Değerli dostlarım, hepinize merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrardan yine birlikteyiz. Birlikte gram altın analizi yapacağız. Gram altına geçtiğimiz haftalarda, hatta geçtiğimiz aylarda yoğun bir çalışma yapmıştık. Özellikle Ramazan ayında hatırlarsanız bu bölgelerdeydik. İkili dip oluşumundan bahsetmiştik. Bu formasyonların hepsi çalıştı arkadaşlar ve beklentilerimizin de üzerine bir fiyatlama yaşandı. Peki bu hedefler geldikten sonra yeni hedefler nedir? Nasıl bir oluşum bizi bekliyor grafiklerde veya piyasanın gidişatında? Genel anlamda bunu konuşacağız ve bazı teknik işaretler doğrultusunda gram altının kısa orta vadedeki hedeflerini birlikte ele alacağız. Dilerseniz hızlıca videomuza başlayalım. Peki şimdi gelin en büyük resimden durumu gözlemleyelim. Aylık grafiği açtım. Buradaki mumların her birisi bir ayda oluşuyor. Aylık grafik içerisinde. Göstergelerde zirveye doğru artık hareketlenmelerin olduğunu görüyoruz. Aşırı alım bölgesinde RSI'da alıcılı bir şekilde devam ettiğimiz burada görünüyor. Ama mesela bakın dönüş hareketlerinin çoğunluğu geçmişte 91-92 seviyelerinde gerçekleşmiş. Bakın grafiğe burada bir dönüş var. Şurada bir dönüş var. Yine şu bölgede bakın 92 bölgesine tekabül ediyor şurası. Yine biraz daha tatlı bir eğimle yükselen ve 88-89 bandında devam eden bir RSI izliyoruz şu an arkadaşlar. Burada tehlikeli bir durum söz konusu olabilir ama şimdi burası aylık bazlarda oluşacağı için bu uzun vade, yani biraz daha uzun vade değerlendirdiğimizde artık bir satış baskısı oluşturabileceği önümüzdeki aylarda söz konusu olabilir. Tabi bu yıl sonu da olabilir, önümüzdeki yılın başı da olabilir. Burası biraz daha uzun vade bir gösterge olduğu için hemen buraya bakıp aa çok yükselmiş, panik olup işte satış yapalım, işte altın düşecek, düşebilir şeklinde değerlendirmek burada tabi yanlış olur. Dediğim gibi çünkü burası uzun vade. Yine aşağıda MACD'ye de baktığınız zaman paniğe kapılma durumu olabilir. Çünkü göstergeler birbirine yaklaşmış ve bir sat sinyali oluşumu hazırlığı var. Ama yine dediğim gibi her bir hareket, her bir kesişme bir aylık süre içerisinde netleşiyor burada da. Bu yakınlaşmanın devamında yukarı yönlü sert bir yükseliş geldiğinde burada herhangi bir sinyal oluşturmayacaktır. Yine yukarı doğru hareketine gösterge devam edecektir. Ama burada da bir doygunluk olduğundan söz edebiliriz, bahsedebiliriz. Tıpkı bakın yine şu bölgeyi işaret ediyor durum. Bu bölgelerde de genellikle fiyat nerelere yaklaşmış? Bakın sat sinyali gelmiş aylıkta 537 bandından 395'lere gelmiş. Yani ortalama 120 puanlık bir düşüş söz konusu 500 lira seviyesinde. Yani bu da %20'lik bir düşüş söz konusu. Burada da arkadaşlar yine bakın şurada Bollinger Bandı var. Bollinger Bandı'nın orta noktasına yaklaşarak tekrardan tepki alıyor zaten. Gram altını görüyorsunuz, sürekli yükselen bir ivmesi söz konusu. Burada da satış sinyali geldiğini düşünecek olursak, gelse dahi Yine burada %20'lik bir kayıpla binlerdeyiz şu an. 200 liralık bir kayıp izleriz ve en kötü 800, bakın şurada bir talep bölgesi var. 820 lira bölgesinde. Yani en fazla bize en baba gösterebilecekleri aşağıda bu fiyatlar. Yani buradan %20'lik bir kayıp için de yukarı yönlü hareketleri değerlendirmemek yanlış olacaktır diye değerlendiriyorum. Her neyse, aylık grafikte görüntü bu şekilde ama şu an onaylanmış veya kesinlik kazanmış bir düşüş hareketini teknik olarak burada gözlemleyemiyoruz. Hızlıca günlük grafiğe bakalım. Hemen şu geçmişteki hareketlerden bir bahsedelim. Burada Mayıs ayı içerisinde şu bölgede bayağı bir oyalanmıştık. Ardından Mayıs ortasından sonra bir kopuş geldi ve fiyatın ortalama 900 lira bandından 1040 fiyatlarına doğru yükseldiğini izledik değerli arkadaşlar. Bu fiyatlamalar alındıktan sonra yukarıda hedefimizin zaten şuradaki ikili dip oluşumunun devamında şuradaki yeşil bölgenin de kırılmasıyla, ki bu söylediğimiz şeyler de oluşmuş, 988 üzerine kapanış gelmiş ve devamında mor bölge içerisine girmişiz. Ama bakın burada ne demiştik? Şu bölgeden gelen ciddi satıcılar var arkadaşlar. Yani burada kar realize edip şu düşüşlerde alım yapıp tekrardan bu bölgeyi bekleyen satış emirleri olduğunu söylemiştik ki bu emirler sert bir şekilde çalışmış. Bu bölgenin yukarısına geçirmemiş, tabiri caizse burada nefes aldırmamışlar alıcılara. Patır patır satışlar gelmiş ve sonrasında görüyorsunuz gelen mumları yine buradaki talep bölgesi olan 950 bandına içerisine girmiş fiyatlar. Tabi burada da kim var? Alıcılar bekliyor arkadaşlar. Alıcılar şu bölgedeki direnç hattını geçtikten sonra görüyorsunuz hızlı bir şekilde şu alandaki satıcı grubunu da elimine ederek bu bölgede biliyorsunuz yine bir satıcı grubu olabileceğinden bahsetmiştik. Ama çok fazla burada zorlama olmuş gibi görünmüyor. Hızlı bir şekilde yine mor bölgeye taşınmış. Bu bölgede satıcıların bitirildiğini gördükten sonra tabi bu kırılımın devamında bir retest dediğimiz oluşum söz konusu olacak. Bu fiyatlar kırıldıktan sonra geri dönüp tekrar buradan bir onay alma hareketi olarak bilinen hareket gerçekleşmesi gerekiyordu. Bunu da mor bölgeden gelen satışlarla bekliyorduk. Buradaki teknik hareket de beklendiği gibi gerçekleştikten sonra aşağıdan takip ettiğimiz yükseliş trendinin destek hatları tarafında buradaki akümülasyon sonrasında yine hacimli yükselişler izlemişiz. Ta ki nereye kadar? Yine o meşhur mor bölgemize kadar değerli arkadaşlar. Bakın burada artık günlükte ters çekiç benzeri bir mum oluşumu söz konusu. Bu günlük kapanışı şuradaki 1030 seviyesinin üzerine yapmadığımız takdirde bu günlük grafikte yüksek olasılıkla çalışan bir formasyondur. Buradan arkadaşlar satışların geleceğini bize işaret eder. Ta ki aşağıdaki önemli bir desteğe gelene kadar fiyat düşer arkadaşlar.
Bizim burada önemli destek olarak addettiğimiz noktalar öncelikli olarak şu yeşil bölge arkadaşlar, 988 ve 980 aralığı görüyorsunuz. Bollinger orta bandı da bu fiyatlara tekabül ediyor. Birkaç gün sürecek olursa bu hareket yine dediğim gibi 990-980 seviyelerini gösterebilirler gram altında. 960 seviyeleri şuradaki bölgeler, özellikle şu akümülasyon dönemi iyi bir alım fırsatı olarak karşımıza çıkmıştı. Şimdi buradan alanlar tabi realizasyonlarını yapacaklar arkadaşlar. Şimdi biz 10 bin liralık, 100 bin liralık vesaire bu tarz paralarla değil de milyonlarca liralık, belki milyonlarca dolarlık alım satım yapan fonlar var veya şahıslar var. Bu büyüklükteki işlemler bu bölgeye fiyat geldiğinde kar realize ederler arkadaşlar. Unutmayın, piyasa ne sürekli yükselir ne sürekli düşer. Bunun bilincinde oldukları için önemli gördükleri satıcıların yerleştiği noktalar, mesela şu bölge gibi. Bakın iğne atmış. Üzerinde kapanış var mı? Yok. Demek ki burada satıcılar halen güçlü arkadaşlar. Bu satıcıları geçemediği takdirde yükselemeyen bir şey ne yapar? Düşecektir. Kısa vadelerde ben bir düzeltme bekliyorum gram altında. Tabii şuradaki 1031-1032 seviyesinin üzerine günlük kapanış gelmediği takdirde önümüzdeki günlerde bir düzeltme, hatta şuradaki aşağıdan gelen destek seviyesine doğru bir deneme, bu bölgelere bir iğneleme gelebilir. Şöyle bir düşüş bekliyorum açıkçası, yatırım tavsiyesi olmadan bunu belirteyim. Buradaki destek kırılırsa tabii o da ayrı bir opsiyon. Aşağıda da yine 955 seviyeleri, hatta 936'lara kadar bir düşüş izleyebiliriz. Tabii tekrar söylüyorum, kısa vadeli olarak beklentim benim bu yönde. Şimdi 4 saatlik grafiğe de bakacağız. Tabii devamında önemli olan bizim için burada rengi noktası belirleyeceğimiz yerler, özellikle alınabilir destekler ve satılabilir dirençler olarak karşımıza şu bölge 936-950 aralığı alınabilir bir destek. Yine zaten şu an buraları test ediyoruz. 1020 ve 1050 aralığı da satılabilir bir direnç seviyesi olarak halen çalışıyor. Bu noktada pivot bölgemizde 990 ve 980 aralığı şuradaki yeşil bölge olacaktır. Şunu da biraz uzatalım, net görünsün. Buradaki ticaret bu şekilde bir süre daha işleyecek gibi görünüyor dostlar. Tabii şimdi Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artırımı vesaire bu tarz konular da artık gündemin dışına çıkmaya başladı. Uzun bir süre FED toplantısı da olmayacak. Bu sürede hem faiz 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 yenilerek yerin dibine geçirilen ons altında hem de dolar tarafından aslında dolar güçlü kaldığı için biz bunu çok fazla gram altında hissetmiyoruz. Ons altının da güçlenmesiyle birlikte gram altında yeni rekorlar izleyebiliriz dostlar. Yani şöyle yatırım tavsiyesi olmadan şurada bir seviye var. Bakın 1522. Bunlar Fibonacci seviyeleri tabi. Bunu kafamızdan uydurmuyoruz. 1500 liraları önümüzdeki dönemde görebiliriz. Bu bölgeler özellikle de 950-960 seviyeleri güzel bir alım fırsatı vermiş. Umarım değerlendirenler olmuştur aranızda. Tekrardan kısa vade bir düşüş olursa 990-980 seviyesi iyi bir alım fırsatı olabilir. Bu bölgeden sonra gelecek alımlarla tekrar buradaki satıcılar bitirilerek bu bölgenin hatta 1056 seviyesindeki direncin geçilmesine yönelik bir hareket oluşumu izleyebiliriz değerli arkadaşlar. Yatırımlarımızı bu şekilde yönlendirmekte fayda var diyelim yatırım tavsiyesi olmadan. Bir de daha kısa vadede 4 saatlik grafiğe bakmak istiyorum. 4 saatlik grafikte klasik şurada bir yığılma söz konusu. Bakın bu hareketin devamında bir miktar daha düşüş gelecektir diye düşünüyorum. Lakin şuradaki seviye, bakın şu seviye 1030 seviyesinin biraz önce günlükte de söyledim. Üzerine kapanış almadığımız takdirde aşağıdaki 980 bandına doğru bir gevşeme izleyeceğiz. Ama tekrar söylüyorum, bu kısa vadeli bir alım fırsatı olarak karşımıza çıkacaktır. Aşağıdan gelen destek seviyesi de bu şekilde 175 seviyelerine kadar da düşüşler takip edilebilir. Alım fırsatıdır. Yatırım tavsiyesi olmadan bunu da söyledikten sonra videomuzu burada noktalayalım. Arkadaşlar alım satımlarınızı yaparken lütfen all in dediğimiz, yani bütün yatırımınızla veya bütün nakitinizle bir varlığa girmeyin. Parça parça girin, farklı varlıklara yatırım yapın yapabiliyorsanız. Veya tek enstrüman üzerinde benim bu kadar bütçem var kardeşim burada alıp satıyorum diyorsanız paranızı birimlere bölün. Bölünebilir birimlere 20 birim olur, 100 birim olur, 10 birim olur. Destek seviyelerinde belirli birimlerle alım yapıp direnç seviyelerinde de belirli birimlerle satış yaparak elinizdeki gram altın miktarını artırabilirsiniz. Bu da güzel bir teknik olarak karşımıza çıkıyor buradaki ticarete bakıldığında. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Talepleriniz doğrultusunda arkadaşlar en az haftada bir olmak üzere altın gümüş videoları yapacağım. Özellikle de altın ve gümüşü ayrı ayrı videolarda değerlendirmek istiyorum. Çünkü çok birbirine geçiyor, sıkışıyor. Vakit oldukça bunların değerlendirmesini birlikte yapacağız. Sizlerden ricam destek olmanız. Kanalıma lütfen abone olun. Konuyla ilgili arkadaşlarınıza videolarımı gönderebilirsiniz. Ekleyeceğiniz hususlar olursa, soracağınız sorular olursa lütfen video altına yorum yapmayı unutmayın. Etkileşimler arttıkça videoların çeşitliliği ve sıklığı da artacaktır şeklinde değerlendiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.